Misafirlerinize ve ailenize ikram edebileceğiniz damakları büyüleyen bir lezzet. Tarhunlu patates salatası. Önce malzemeler. iki adet patates, bir adet kırmızı soğan, iki yemek kaşığı hardal, iki yemek kaşığı mayonez, dört adet kornişon turşu, kuru tarhun. iki adet patatesin kabuklarını soyun. Küp küp doğrayın ve haşlayın. Patatesler haşlanırken kornişon turşuları küçük küpler şeklinde doğrayın. Kırmızı soğanın da kabuklarını soyup küp küp doğrayın. Haşlayıp süzdüğümüz patatesleri bir kaseye aktarın. Derin bir kaseye mayonez ve hardalı döküp iyice karıştırın. Üzerine küp küp doğradığımız soğanları da ekleyip karıştırmaya devam edin. Daha sonra da kornişon turşuları ve patatesleri de kaseye ilave edip tekrar karıştırın.
Son olarak kuru tarhun ve tuz ilave edip biraz daha karıştırın. Tarhun Avrupa'da bitkilerin kralı olarak tanımlanır. Çünkü içerisinde bulunan vitamin ve mineraller birçok hastalığa iyi gelir. Mide kramplarını azaltır, antibakteriyeldir, iştah açıcıdır ve uyku problemlerine iyi gelir. Tarhun başta Fransız mutfağı olmak üzere birçok mutfağında lezzet sırlarındandır. Aromatik kokusuyla yemeklere eşsiz bir lezzet katar. Patates salatasını servis tabağına alın ve üzerine biraz daha tarhun serpin. Klasik patates salatası kadar pratik ve tarhunun aromatik lezzetiyle tadı damağınızda kalacak bir lezzet. Bu eşsiz lezzetin malzemelerini kısaca hatırlayalım. iki adet patates, bir adet kırmızı soğan, iki yemek kaşığı hardal, iki yemek kaşığı mayonez, dört adet kornişon turşu, kuru tarhun. Afiyet olsun. Balık yemeklerinizden sonra sevdiklerinize sunabileceğiniz harika bir tarif. Havuçlu sıcak helva. Önce malzemeler. bir kase tahinli helva, iki adet havuç, bir adet limon, yarım çay bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tarçın. Havuçları soyun ve rendeleyin. Tavaya tereyağını koyup erimesini bekleyin. Rendelenmiş havuçları tavaya ekleyip soteleyin. Bir limonu ikiye bölün ve yarısını alın. Derin bir karıştırma kasesine helvayı koyun. Üzerine yarım limonun suyunu sıkın ve yoğurmaya başlayın. Havuçları ara ara karıştırmayı unutmayın.
Havuçların üzerine toz şekeri ve tarçını ekleyerek biraz daha karıştırın. iki adet küçük güvecin alt kısmına sotelenen havuçları koyun. Üzerine yoğurduğumuz helvayı yerleştirerek iyice güvecin içine yayın. Fırın telinin üzerine güveçleri yerleştirin ve yüz seksen derecelik fırında beş dakika üzeri kızarana kadar pişirin. Piştikten sonra üzerine dondurma ekleyerek servis edin. Havuçlu sıcak helva, balığın üzerine yenilebilecek en uygun tatlılardan biridir. Fırından sıcak sıcak çıktıktan sonra üzerine dondurma yerleştirerek servis ederseniz lezzeti kadar sunumu da etkileyici olacaktır. Şimdi malzemelerimizi tekrar gözden geçirelim. bir kase tahinli helva, iki adet havuç, bir adet limon, yarım çay bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tarçın. Afiyet olsun.